Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle uzun zamandır beklediğim kargolarımı açacağız. Bu kargoları ben bir kısmını geçen aydan beri bekliyorum. Sağ olsun BKM göndermedi. <laughs> Biliyorsunuz BKM'nin bazı problemleri var. Onlardan da birazdan bahsedeceğim. Bir kısmı da canım arkadaşlarımın. Hatta şöyle söylemek istiyorum. Sizce ben 14 Şubat geliyor, çok yalnızım, çok mutsuzum diyerek arkadaşlarımı bunalıma soktuğuma ikna edip kitap aldırmış mıyımdır? Evet, aldırdım arkadaşlar. Yaptım. <laughs> Aklım hala yapamadıklarımda. Ya arkadaşlar, kitap almak kadar muazzam bir olay olabilir mi? Olamaz. Benim için dünyadaki en mutluluk verici an. Gerçekten çok uzun zamandır bekliyordum bu kargoları. Onu da söylemiş olayım. Şöyle hatta bir kısmını da size paylaşayım. Çok ağırlar. Hadi açalım o zaman. Öncelikle BKM'de geçen ay alışveriş yapıp 20 gün sonra, hatta 21 gün sonra elime ulaşan bu kargoyla başlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü içinde en merak ettiklerim var. Şöyle açalım. Biraz da BKM'den şikayet etmek istiyorum. Ya BKM biliyorsunuz ki birçok siteden daha uyguna, birçok siteden gerçekten daha uyguna satış yapıyor ama BKM'nin en büyük iki problemi var. Biri kargoları, ikincisi de tedarik süresi. Yani benim anlamadığım, hatta en son kavga etme sebebimiz de buydu zaten. Ya canını sevdiğim, tamam indirimlisin, ben de senden alışveriş yapmayı çok seviyorum. Yani istediğim kitaplar da güncel kitaplar. Hemen bulunabilecek bir kitap. Yani böyle çok eski olup da işte ne bileyim depodan son alt raflarından bulunacak kitaplar değil. Yayın evlerinin son çıkarttığı kitaplar hatta. Güncel olarak elinde bulunması gerekenler yani. Yani kavgamızın sebebi de şu, sağ olsunlar ben birkaç defa mail atınca bana bir dönüş sağladılar. İşte tedarik süresi. Ama dedim ki tedarikçiniz nerede? İstanbul'da. Siz neredesiniz? Bursa'da. İstanbul'dan Bursa'ya bir kargo kaç günde gidebilir? 21 gün oldu. Tamam dedim, onu geçtim. Siz bana bu kargoyu Mardin'e gönderdiğinizde 2 gün sonra elimde olacak. Kargo şirketinin yoğunluğuna göre en fazla 3 gün sonra benim elimde olacak. Yani ama siz iptal etmek istemişsiniz. İptal etmek istemedim. Ben kitaplarımı istiyorum. Neyse ki bir tane falsoyla arkadaşlar diğer kitaplarım geldi. Dediğim gibi BKM'nin iki problemi var. Biri kargosu, ikincisi de tedarik süreci. Asla orada yazan sürede tedarik edilmiyor. Çok güzel.
Öncelikle arkadaşlar şöyle, evet, Mürekkebe Boyanan Sardunya. Bunu okuyan arkadaşlar o kadar çok övmüşlerdi ki, bu arada Efes Yayınları'nın kitabı. Ben ciltli kitaplardansa ciltsiz kitapları daha çok sevdiğimi söylemiştim daha önceki videolarda. Ciltli kitapların daha hızlı yıprandığını düşünen tayfadanım nedense. Belki de elimdekiler hızlı yıprandığı içindir. Mürekkebe Boyanan Sardunya. Çok merak ettiğim için aldım. Umarım ikinci kitap bitiş kitabıdır. Hatta şöyle bir bakmak istiyorum. Çünkü bitmediyse bekleteceğim gene. Hadi ama. Devam edecekmiş arkadaşlar. O zaman biraz bekleteceğiz. Ve aranan kan bulunmuştur. Bir Kış Gecesi Masalı. Biliyorsunuz, hatta şuradan göstereyim. Diğer iki kitabı bende vardı. Şöyle. Kapakların güzelliği. Üçüncü kitabı da aldığıma göre artık başlayabiliriz. Öğrendiğime göre de zaten kitap 3 kitaptan, seri 3 kitaptan oluşuyormuş. Başlıyorum en kısa zamanda. Pelin, başlayalım artık. Şöyle bir bakayım. Ve Ren kitaptan yine Kübra Nur'a ait bir kitap istemiştim. Ya kapağı çok güzel. Bin Bela Bir Karanfil. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir ayrıcı var. Çok hoş değil mi? Hatta ben size şöyle iç tasarımını da göstermek istiyorum. Mükemmel. Müko. Şimdiki gençler öyle söylüyor ya, ben de öğrencilerimden alıştım. Şöyle bakalım, bakalım, bakalım. Ve operatöre bağlanıyorsunuz. 2. Şöyle onun bir numaralısı, ben de kutu halinde almıştım ben onu. Umarım 2 bitiş kitabıdır. Onu da kontrol etmek istiyorum. Efes'in kapak konusunda çok iyi olduğunu zaten biliyoruz. Evet, galiba bu son. Bir devam edecek kısmı görmedim çünkü. Kapak tasarımları gerçekten çok güzel Efes'in. Bu kitabı da arkadaşlar okuyup çok beğenmişlerdi. Ben de o yüzden almak istemiştim. Şöyle son bir kitap kaldı burada. Şöyle. Ya çok güzel. Pika kitabın, bende birkaç tane daha kitabı var Pika Yayınları'nın. Ve gerçekten Pika Yayınları da kapak konusunda çok güzel tasarımlar sağlıyor. Tasarımlar yapabiliyorlar. Bence bir kitapta önemli şey kapak, zaten bunu biliyorsunuz. Aşk Benim Hamurumda var. Melek Berdeniz'in kitabı. Hatta ben bir diğer kargoların birinde de bu yazarın bir diğer kitabı daha olması gerekiyor. O zaman hadi kargo açmaya devam. İlk kargoyu bitirdik. Yine BKM'den uzun süre beklediğim bir diğer kargomla devam edeceğim arkadaşlar. Bunu yanlış hatırlamıyorsam bana çok sevdiğim bir dostum almıştı. O kargomu bakayım.
Yok, bu benim aldıklarım. Benim ufak bir kargo şeyim vardı. Daha doğrusu benim bir beğendiğim kitaplarda indirim vardı. Şöyle canım Epsilon Yayınları'nın Debi'nin kitapları gelmiş, sonunda kavuştuk. Kış bitmeden kavuştuğuma çok memnunum. Ben bunlara da geçen ay sipariş vermiştim. Sağ olsunlar, ancak şimdi elime gelebildi. Bir tanesi Bir Kış Rüyası, kapağın güzelliği. Bir diğeri de Yeni Yıl Yeni Hayat. Bu ikisini de umarım Şubat bitmeden bitirmeyi düşündüklerim arasındaydı. Ama Mart'a kalacak gibi görünüyor da. Kış kitabını da Mart ayında okumak varmış kaderimizde diyelim o zaman. Ve herkesin yine çok beğendiği bir Orion kitabımız var efendim. Tek bir kitaptan oluşan fantastikler, biliyorsunuz seviyorum zaten fantastik okumayı. Bu kitap da tek bir kitaptan, seri halinde olmayan bir kitapmış. Bakalım bize neler anlatacak. Şöyle ve herkesin deli gibi bahsettiği, Gamze okuman lazım diye baskı üstüne baskı yaptığı Aşk Hipotezi kitabı. Bakalım bu Nemesis kitaptan çıkan kitap bize neler anlatacak. Şöyle İthaki Yayınlarından Canan'ın Yüreği. Ben bu kitabı gerçekten tamamen meraktan aldım arkadaşlar. Kapağını çok beğendiğim ve İthaki Yayınları'nı da çok sevdiğim için aldım. İçeriğine dair hiçbir bilgim yok. Umarım en kısa zamanda okuyup da sizlerle paylaşabilirim. Ve sonunda <laughs> Epsilon Yayınlarından bir diğer güzellik. Beyza Aksoy'un kitabı. Bana Epsilon Yayınlarından bu kitabın, şöyle göstereceğim bir saniye. Devam kitabı hediye olarak gelmişti. Ben de ilk kitabını aldım ki birleştirip okuyabileyim. Bakalım, bunu da Mart ayı listeme ekleyeceğim. Kapakların güzelliğine bakın. Hadi devam edelim. Evet, bir diğer BKM kargosu, böyle ufak bir şey. Bunu ben bir arkadaşıma aldırdım. Hiç yalansız söylerim. Direkt aldırdım Sevgililer Günü hediyesi olarak. Beni sevdiği için alsın dedim. O da beni kırmadı. Ya <laughs> şöyle göstereyim demiştim size, Melek Berdeniz'in diğer kitabını da sipariş vermiştim diye. Gerçekten bunun da kapağı çok hoş. Menümüzde aşk var. Mor aşkına. Ya bu mor sevdamız bitmeyecek galiba bizim. Şöyle bir de kuantum öpücüğü geldi arkadaşlar. Kendisi kutulu. Ben bundan biraz çekeceğim. O yüzden şimdilik açmıyorum. Instagram sayfama çekip atacağım arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Hepsi Burada'dan gelen kargomla devam ediyoruz. Hepsi Burada'dan gelen kargom çok hızlı geldi. Ve demiştim size, BKM kitapta bir tane kitabın tedarik sürecinde iptal edildi. 20 günün sonunda maşallah. 20 günün sonunda iptal edilince ben de kitabı çok merak edince Hepsi Burada da bir indirim vardı. Onu kaçırmak istemedim. O yüzden de kitabı ayrıca aldım. Yani düşünün, BKM kargoyu gönderdiği halde Hepsi Burada'dan gelen kitap daha hızlı geldi. Gerçekten daha hızlı geldi.
Bu güzellik. Selda yaktı beni gene. <laughs> Bu alışverişimin çoğu Selda'nın günahıdır arkadaşlar. Şiddetli Azlar herkes çok övmüştü. Hele Selda çok fazla övmüştü. Ben de o yüzden edindim. Bakalım bize neler anlatacak. Ben biliyorsunuz şiir kitaplarına her ay yer veriyordum ama bu ara çok fazla okuyamadığım için ve kitabın kapağı ve ismi çok dikkatimi çekti ve şiir kitabı olduğu için de bunu sipariş verdim arkadaşlar. Uyanış Yayın Evi'nden. Kime aitti? Asaf Ağar'a ait. Ansızımsın. Değil mi? Yanlış okumadım. Evet, Ansızımsın kitabı. Bakalım neler anlatacak bize. Hadi devam edelim. Ve D&R'dan gelen kargomla da devam edelim arkadaşlar. Gerçekten kitap alışverişlerinde ben birçok siteden alışveriş yaptım ama en hızlı göndereni Amazon ve D&R. Ama maalesef ki D&R'da indirim yakalamak çok zor. Gerçekten çok fazla zor. Bunlardan da bahsedeceğim. Bütün kargoları bir açalım. Yalnız yanımda makas var. Ben elle parçalıyorum. Çünkü o kadar meraklıyım. O kadar dayanacak kuvvetim kalmamış yani. Bir püskül görüyorum şurada. Biz kavuştuk arkadaşlar sonunda. Bir Kavanoz Gül Reçeli, sevgili Siyah Lotus'a ait bir kitap. Ben kitabı almayı çok istiyordum. Yazarıyla da tanışıyoruz. Omca Yayınlarından çıkma bir kitap. Kitabın kapağının güzelliğine bakın. Ve ben kitabı çok istediğimi söylediğimde biraz indirimini kovalıyordum. D&R'da da indirimi yakalayınca ve kitabın ikincisi Bir Kavanoz Böğürtlen Reçeli kitabı da çıkınca artık Gamze alman <laughs> gerekiyor diye düşündüm. Bunu kime aldırmıştım? Gerçekten aldırıyorum. Çok eğlenceli. Bence deneyin. Şöyle yine kapaklarına aşık olduğum bir yayın evi efendim. Arkadia. Mavi dantelim gelmiş. Şöyle göstereyim kapağın güzelliğini. Hatta ben merak ettim. Ayracımız da şu şekilde tasarlanmış. Arkadia süpersin. Bir tane daha kitap vardı burada. Onu da çıkartalım. Yanlış hatırlamıyorsam. O da evet, Parola'dan arkadaşlar. Yine çok merak ettiğim bir kitap. Şöyle göstereceğim. Bir ufak bir kıvrılmış. O sinirim bozdu. Azap kitabı arkadaşlar. Yine okuyan arkadaşlar o kadar çok övdüler ki ben de almak zorundayım <laughs> diye düşünüp aldım. Biliyorsunuz Parola yayınlarını da çok seviyorum. Zaten şurada gördüğünüz çoğu kitap da Parola yayınlarına aittir. Amazon kargomla devam ediyoruz. Ben aslında bu kadar kitaptan sonra kitap almayı düşünmüyordum. Ama ve lakin biliyorsunuz ben geçen hafta Selda'ya gittim. Çok güzel yemek yapıyor. Bir de çok güzel kitapları var. Selda'nın kitaplığında bir kitap çok dikkatimi çekti. Bir seri. Acayip dikkatimi çekti ama. Dedi ki içine baksana. Bakmaz olaydım. Zaten bakmasaydım bu kitapları da Gülizar hep Güliz kredi kartında yer varsa ne olur bu kitabı al bana demezdim büyük ihtimalle. Arkadaşlar birazdan içeriğini de göstereceğim size. Bir fantastik seri. Önce bir açalım şurayı. Hadi bakalım.
Evet, şöyle efendim Kraliçe serisi. Çok güzel değil mi? Şöyle. Şimdi neden içine bittiğimi hemen göstermek istiyorum size. Pegasus yayınlarından çıkmış bir seri efendim. Şöyle önce kapağına dikkat etmenizi rica ediyorum. Ve sonra kitabın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. İç yazı tasarımları da renkli. Yani o kadar güzel ki. Ben bayılmıştım. Zaten direkt o gün sipariş verdim. Bakın şunu da göstereyim şu şekilde. Ve içi de şu şekilde. Ve son kitap. Şöyle Tutsak kitabı da göstermiş olayım. Ve bayıldım. Çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar 3 seri şeklinde Kraliçe serisi şöyle kutulu geldi. Ben yanlış hatırlamıyorsam bunu Amazon'dan 130 liraya aldım. Gerçekten bayağı uygunaydı. Fantastik severlere doyurulur. Şöyle iki tane de yazarlardan gelen kitaplarım var. Hadi onları da açalım. Öncelikle şunu açalım. Bu yanlış hatırlamıyorsam Zeynep, evet Zeynep Hanım'ın kitabı. Zeynep Çakman'ın. Yazarın kitabını çok sevmiştim. İlk bana gönderdiği kitabını. O da diğer kitabını da bana hediye olarak göndermiş. Çok teşekkür ediyorum kendisine buradan ayrıca. Güzelliğe bakın. Bir kalp masalı. Karakterimizin adı Alp olduğu için herhalde ki oradan esinlendiğini düşünüyorum. Çünkü ben konusunu çok bilmiyorum ama çok merak ediyorum. Yazarımız her kitabında da şöyle ufak bir hediyeyle bize gönderiyor. Diğer kitabında da var. Yazarımızın Aşk Yaz kitabını da okumuştum. Gerçekten onu da çok sevmiştim. Bunu da çok seveceğime inanıyorum. Teşekkür ediyorum bu arada tekrardan. Son kargo. Ben yoruldum. Harun Hocam'ın diğer kitabı geldi bana arkadaşlar. Zaten kendisinin bir kitabında bahsetmiştim bir videoda. İnsansız Hava Sahası'ydı. Bu sefer de Arife'nin Rüyası'nı göndermiş bana. Çok teşekkür ediyorum kendisine buradan. Kitap Runa yayınlarından çıkma. Kapak tasarımı muhteşem. Ve ben çok mutluyum. Evet, gelen bütün kargolarımı beraber açtık arkadaşlar. Ben çok mutlu oldum artık sonunda kitaplarıma kavuştuğum için. Biraz da kitap aldığım sitelerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar ben birçok kitap sitesinden alışveriş yapıyorum. Kitap Yurdu, Kidega, D&R, BKM, işte 365 kitap, IDFX, birçok siteden alışveriş yapıyorum. Hepsi burada Trendyol, bunlar da artık kitap satışları yapıyor biliyorsunuz. Hatta bazen yayın evlerinin kendi sitelerinden de konuşamadım. <laughs> Sitelerinden de alışveriş yapıyorum ama biliyorsunuz ki kitaplarda artış dolayısıyla, fiyatlarında artış dolayısıyla artık sitelerde de çoğu kitap uygunu bulamıyoruz. O yüzden de biliyorum ki siz de benim gibi bütün siteleri açıyorsunuz. Hepsini de sepete dolduruyorsunuz. En uygunu hangisiyse onu alıyorsunuz. Ben en son Güliz'le beraber Aralık ayında çok büyük bir kitap alışverişi yapmıştım. Fiyatlar artacağı için.
Bu da benim herhalde ki Mayıs ayına kadar son alacağım kitaplar olur. Birçoğu hediye. Öncelikle herkese çok <laughs> teşekkür ediyorum aldıkları için. Kardeşime özellikle çok teşekkür ediyorum. Neden Mayıs ayı? Mayıs'ta doğum günüm var. Yine arsızlığımı öne koyup bu sefer de doğum günüm diye bir kitap aldıracağım <laughs> büyük ihtimalle. Kitap siteleriyle alakalı söyleyecek çok fazla bir şeyim yok aslında. Dediğim gibi hangisinde uygunsa o gönderiyor ama ve lakin gerçekten kargo konusunda iyi olan D&R. Amazon kesinlikle çok iyi ama Amazon çok nadir indirimler yaptığı için çok denk gelemiyoruz. Hatta Amazon'a Prime üyesiyseniz çok kısa zamanda da aldığınız ürünler elinize çok çabuk geliyor. Ben BKM'yi çok seviyordum. Son bir yıldır gerçekten beni çok yıprattı. Bazı zamanlar 3 ay beklediğim <laughs> zamanları biliyorum. Son dakika golü kitap tedariklerinin olmaması gibi şeyler de perişan etti bizi ama en uygunu BKM, yapacak bir şey yok. Ondan <laughs> ayrılacağımızı da düşünmüyorum şimdilik. Kitap yurdunu da çok seviyorum arkadaşlar. İlk nokta da çok iyi bu konuda. Gerçekten kargo sistemleri en iyi olan, bakın D&R'dan bile en iyisi olan İlk Nokta ve Kitap Yurdu'dur kesinlikle. Sarmalama sistemleri, boşluklara koydukları ürünler. Amazon da öyle yapıyordu ama bu kargoda biraz sıkıntı yaşamışlar galiba. Çünkü bayağı kolisi kötü bir durumda geldi. Buraya kadar gelip beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kargolarımı beraber açtık. En kısa zamanda bütün hepsini de okuyacağım. Ne yapmayı unutmuyorsunuz? Beğenmeyi, abone olmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.